Özge Yağız'ımızı Yemin dizisinden bu yana severek izledik ve ikinci sezonun sonunda diziden ayrılan güzel oyuncunu Sol Yanım adlı dizide buluyoruz ve yeni bölümü ekran yüzü gören oyuncumuza başarılar dileriz. Bildiğimiz gibi Özge Yağız Gökberk Demirci ile aşk hayatı yaşıyor ve güzel oyuncularımızı birbirine çok yakıştırıyoruz ve birlikte olmalarını çok isteriz. İki oyuncumuza da başarılar, hayatta mutluluklar dileriz. Şimdilik videomuzu izleyip like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.